Arkadaşlar ilk defa yeni açılan kafeye gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Ah, gelin geldik. Masa bizim için uygunmuş. Aa, müşteri. Merhaba, hoş geldiniz. Ne istemiştiniz? Bir tane çay alayım. Ananaslı pasta alayım. Ben de kek istiyorum. İyi peki, hemen hazırlanıyor. İşleri aldın mı? Evet, söylüyorum şimdi. Bir tane çay, kek ve ananaslı pasta. Hemen veriyorum. Sipariş hazır, getirebilirsin. Patron. Başka bir isteğiniz var mı? Hayır, teşekkürler. Afiyet olsun. O çok lezzetli görünüyor. Hemen yemeğe hazırlanıyorum. Ne oldu? Sen bir tek niye çay içiyorsun da bu kadar güzel pastalar varken pasta yemiyorsun? Değil ben çok kilo oldum baksana. Ya iyisi bence bu pastaları kaçırma. Canım da çekti ama neyse yemeyeceğim. Kendime söz verdim. Aynen aynen. Şu pastanede bir pasta yiyelim de keyfimiz yerine gelsin. İyi olur ya, pastaya da hayır demem. Var mısınız? Biliyorum. Geldiniz, ne istemiştiniz? Patates püresi istiyorum. Ve bol fıstıklı pasta istiyorum. Pekala pekala. Hemen hazırlıyoruz. Kanka buranın fıstıklı pastası o kadar güzel ki her zaman canım pasta çektiğinde buraya gelip yiyorum. Ben fıstıklı pastasını hiç denemedim. Artık öbür geldiğimde denerim. Denemelisin. Harika bir şey. Dediler, ne istediler? Fıstıklı pasta ve patates püresi. Hemen hazırlıyorum. Bakar mısınız? Buyurun efendim. Adisyon alabilir miyiz? Hayır, burada adisyon verilmiyor. Kasa şurada, ödeyebilirsiniz. A1 dersiniz. Teşekkür ederiz. Ederim kızlar. Geçen de sen ısmarlamıştın. Ben ısmarlayayım bugün. Üf, ne fark eder ya sen ya ben ya. Gitmiyor demeye. Kanka hep sen ödüyorsun. Teşekkür ederiz. Dostuz ne demek? Acaba birinci masanın ücreti ne kadardır? Birinci masanın hesabı 100 lira efendim. Buyurun, iyi günler. Günler yine bekleriz. Kankalar artık kalkabiliriz. Hesabı ödedim.
Patates püresi hazır. Fıstıklı pastayı da hazırlıyorum. Bunu getireyim. Patates püreniz. Sizinki de hazırlanıyor. Tamam canım, önemli değil, beklerim. Bakalım, fıstıklı pasta da hazır. Tamam patron, hemen getiriyorum. Ne kadar yorucu bir gün. Yoruldum ya. Efendim, afiyet olsun. Canına. Fıstıklı pasta ne kadar güzel gözüküyor. Evet, canın çektiyse bir dilim ikram edebilirim canım. Yok, ben patates püremi yiyeyim yani. Sen bilirsin, ben yiyeceğim vallahi. Bismillah. Annem çilekli pasta istemişti. Hemen alalım da çıkalım. Abi alacağım, paketleteceğim. Ne istemiştiniz? Çilekli pasta istiyorum paket olarak. Bir de karışık kurabiyeler alayım lütfen. Benimki de bu arada paket olacak. Hemen hazırlıyorum. Sizin çilekli pastanız, bu da sizin kurabiyeniz. Pastaya ödeme yapabilirsiniz. Teşekkürler. Gelsin. Bekleriz. Buyurun kurabiyenin parası. Teşekkür ederiz. Yine bekleriz. Hadi kanka. Geliyorum kanka. Çilekli pasta ne kadar acaba? 200 lira. Bekleriz. Teşekkürler. Hesabı ödeyip geliyorum. Pekala, alın. Alın, iyi günler. Yine gelin. Gel kanka, gidelim. Tut şu pastanede bir kahve içelim. İyi olur ya, benim de canım kahve çekmişti. Ismarlayacağım ama. Aslında böyle neyse, gitti zaten ses. Geldiniz, ne istemiştiniz? Size 2 tane kahve. Yok, ben kahve içmekten vazgeçtim. Ben limonlu maden su içeceğim. Sen bilirsin. Getiriyorum. Ne yapıyorsun? Döktün sodayla kahveyi. Özür dilerim efendim, istemeyerek oldu. Hemen yenisini getireyim. Gerek yok. Döktün zaten. Yine dökersin. Biz kalkıyoruz. Kazayla oldu kanka ya. Hem özür diledi. Kadar sinirlenmene gerek yok. Sinirlenmeyeyim ya. Herkes işini doğru yapsın. Çıkıyorum. Sen gelirsen gel.
Kusura bakmayın garson bey. Arkadaşım biraz sinirlidir. Sakarlığım tuttu ya, kusura bakmayın. Değil, iyi günler size. Ne yaptın sen? Uf, patron, yanlışlıkla içecekleri döktüm. Dikkatli olman gerekiyor. Baksana, müşterileri kaçırdım. Evet patron, bir daha olmayacak. İşimize devam edelim. Zaten bugün çok yorucu bir gündü. Şunları toplayayım ya. Zaten döküldüler. Hepsi dışarıya döküldü. Kalmamış bile içlerinde. Kanka, ben şu pastaneden turta alıp geliyorum. Sonra maça başlarız. Bekliyorum. Merhaba, ben pakette turta alabilir miyim? Hemen hazırlıyorum. Hazırlayın, ben ücretini ödeyip geliyorum. Merhaba, ben bir tane turta alacaktım da kaç lira tutar acaba? 1 lira. Günler. Hazır mı? Buyurun, bu sizin paketiniz. Afiyet olsun. Teşekkür ederim, iyi günler. Aa, beni unuttun.